Haberin Olsun'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız haberlerimizle bültenimizi başlatıyoruz. Önce her zamanki gibi takvim yaprağımız geliyor. Tak Takvim yaprağımız Nasuh Mahruki'nin bin dokuz yüz doksan beş yılında bugün Everest'in zirvesine çıkmayı başardığını söylüyor. Böylece Nasuh Mahruki Everest'e çıkan ilk Türk olmuş. Ayrıca bugün yazar Nurullah Ataç'ın ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Kendisini saygıyla anıyoruz. Evet, Haberin Olsun'un araştırmacı ekibi bugün kitap fuarının, kitap okumanın faydalarını bir bir inceledi arkadaşlar ve işte detaylar geliyor.
Kitapları çok seven program Haberin Olsun her hafta sizlere muhteşem kitap önerileri sunuyor. Meraklı ekibimiz sadece bununla yetinmedi. Sordu, soruşturdu. Acaba kitap okumanın derslerimize katkısı var mı? Kitap okumak kelime haznemizi genişletir. Ama en güzeli de bizleri bambaşka diyarlara götürür. Orada kendimizi o karakterin yerine koyup maceradan maceraya koşarız. Bazen üzülür, bazen çok seviniriz. Biraz hayal kurmaya benzer kitap okumak. Okuma, düşünceyi besleyip düşünme yeteneğimizi geliştirir. Goethe, okumayı öğrenme sanatların en gücüdür der. Gerçekten de okuma alışkanlığı edinebilmek çok zor arkadaşlar. Eğer bir kere kitapların gizemli dünyasına dalarsanız bir daha asla çıkamazsınız. Hadi seçin kitaplığınızdan bir kitap ve başlayın okumaya.
Evet, Oğuzhan abiniz bugün çok ilginç bir konuyu mercek altına aldı arkadaşlar. Araştırma nasıl yapılır? Hangi araçları kullanırız? İşte cevaplar.
Bizler bir haberi merak ettiğimiz zaman, bir haber çekeceğimiz zaman öncesinde onunla ilgili bir araştırma yaparız. Araştırma yaparken de kullandığımız çeşitli kaynaklar var. Sizler de bir ödeviniz için veya merak ettiğiniz bir konuyu mutlaka ki araştırıyorsunuzdur. Acaba bunun için ne kaynaklar kullanıyorsunuz? Biz bunu merak ettik ve arkadaşlarımıza soracağız. Siz araştırma için daha çok ne kullanırsınız?
Bazenleri ansiklopedi kullanırım ama en çok internetten araştırma yaparım.
Peki neden acaba en çok interneti kullanıyoruz?
Çünkü kütüphane bu aralar kullanılmadığı için.
Ansiklopedilere bakıyorum. Ondan sonra e, a-
Acaba kitap mı daha çok kullanılıyor, internet mi sence?
internet bence.
Neden?
Yani çünkü internet teknoloji geliştikçe internette daha doğrusunu bulabiliyorlar.
Evet, şimdi üç kişilik arkadaş grubu yakaladık. Emir, Zahide, Ozan. Şimdi Emir'den başlayalım. Emir, sen araştırma yaparken daha çok ne kullanıyorsun?
İnternetten, sözlükler, ansiklopediden, kitaplardan, televizyonlardan kullanıyorum.
Yani mümkün olan bütün kaynakları kullanıyorsun. Peki hangisi sence daha doğru?
İnternet.
Neden?
Da, e, onda daha çok bilgi oluyor ve daha hızlı.
Zahide, sen neyi kullanıyorsun araştırma yaparken?
Ben daha çok aileme soruyorum, sonra internetten araştırıyorum.
Ailenden ön bilgiyi alıyorsun, sonra da e, internetten ayrıntılarını öğrenmek için araştırıyorsun yani. Peki internet sence ne kadar güvenilir?
İnternette bazı siteler olmasa da ben hep bir site var, o siteyi kullanıyorum, ondan yapıyorum araştırmalarımı.
Genelde oradan ulaşıyorsun. Peki oradan baktığın bir şeyi bu böyle mi diye başka bir yerden de kontrol ediyor musun?
Evet, ediyorum. Çünkü tamamen emin olmayı istiyorum.
Sen ne gibi yöntemler izliyorsun Ozan araştırma yaparken?
İnternet kullanıyorum ama internete ben pek fazla güvenmiyorum. Normalde ben kütüphaneye gitmek istemişimdir ama internet keşfedildikten sonra insanlar vakit kaybetmemek için kütüphaneden çok internete baktığı için kütüphanelerin sayısı gittikçe azalıyor. Bu yüzden de mecburen internete bakıyorum.
Peki e, acaba bu internetin artması, kütüphanelerin azalması iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Bence ikisinin de eşit sayıda fazla olması gerekir. Kütüphanelerin azalması iyi bir şey değil bence.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlarımız böyle söylüyor. Araştırmada internette kullanılıyor, kütüphanede veya ailemizden büyüklerimize de sorabiliyoruz, danışabiliyoruz. Ama arkadaşlar bir kaynağa her zaman güvenmemek gerekir. Ee, bir araştırma yapıyorsanız eğer mutlaka birkaç yerden onunla ilgili bilgi toplayın ki bilginin doğruluğunu siz belirleyin, siz karar verin. Ve ayrıca bir de arkadaşlar kütüphaneleri unutmayalım, olur mu? Çünkü kitap kokusu hiçbir şeye değişmez. İnternet hiçbir zaman onun yerini tutmaz gibi geliyor bana, bence öyle. O yüzden internete evet elimizin altında kolay bir kaynak kullanalım ama kütüphaneleri de unutmayalım, olur mu? O zaman şöyle kapatalım hadi. Kütüphanelerden haberin olsun. bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, Oğuzhan abiniz çok doğru söylüyor. Hemen sıradaki haberimize geçiyoruz. Amasya'nın Merzifon ilçesinde arkadaşlarımız okuma bayramı etkinliklerinde hünerlerini sergiledi.
Bu güzel görüntüler Amasya'dan. Haftalarca hazırlanan arkadaşlarımız maharetlerini anne ve babalarına sergiledi. Okumayı yeni öğrenen arkadaşlarımız büyükleri aratmayan gösterileriyle programa renk kattı. Eğlenceli harflerden Hababam sınıfına, ıspanaklı yumurta tarifinden şiir dinletisine kadar birçok gösteri izleyicilerden tam not aldı. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve çocuk oyunları yaşatılıyor. Kars'ta çocuklarımız dedelerinin oyunlarıyla miraslarına kavuşuyor projesiyle oyun şenliği düzenlendi. Unutulmaya yüz tutmuş oyunları oynayan arkadaşlarımız hem yarıştı hem de doyasıya eğlendi. Yağ satarım, bal satarım, mendil kapmaca ve dokuz taş. Bunlar zamanla unutulmaya yüz tutmuş sokak oyunları. Elbette hala kırsal bölgelerde keyifle oynanıyor ama ne yazık ki şehirlerde oyun alanlarının darlığı sebebiyle unutulabiliyor. Kars'ta düzenlenen oyun şenliğinde ise arkadaşlarımız unutulmaya yüz tutmuş bu harika sokak oyunlarını gönüllerince oynadılar. Hem çocuk oyunlarının unutulmaması için üzerlerine düşen görevi yapmış oldular hem de doyasıya eğlendiler.
Yaşamak her çocuğun temel hakkıdır ve herkesin ilk görevi çocukların yaşamını korumaktır.
Evet, şimdi kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz. Çünkü sırada haftanın kitapları var.
İlk önerimiz Bülent Avunç'un kaleme aldığı İkiz Gezginler İstanbul'da. İş Bankası Kültür Sanat Yayınları'ndan yayımlanmış. İkiz Gezginler Peri ve Ege ile İstanbul'u gezmeye ne dersiniz? İstanbul'un farklı çağlarında yaşanan olaylar tarihten süzülüyor ve kitabın içine yerleşiyor. İstanbul'u bir de ikizlerimizden dinleyin deriz. İkinci kitabımız Gün Işığı kitaplığından çıkan Kraliçeyi Kurtarmak. Matematik dersini sevmiyorsanız ya da yapamadığınızı düşünüyorsanız bu kitaba bir göz atın deriz. Kraliçeyi kurtarmaya çalışırken eğlenceli bulmacaları çözebilir ve matematiğin eğlenceli yönlerini keşfedebilirsiniz. A bir Ballan çocuklar ve her zaman çocuk kalacaklar için yazmış bu güzel kitabı. Bir çocuğun gözünden hayata bakmak, hayaller kurmak ve merak etmek yazarın yaptığı. Oldukça eğlenceli bu güzel öyküyü mutlaka okumalısınız.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, haberlerimiz bitti ve sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna şöyle kısaca birlikte bir göz atıyoruz. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle sohbet edeceğiz.
Hava durumu.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz.
Ve bu akşamki muhabirimiz Elazığ'dan olacak. Hattımızda şu anda İclal Kavuran var. İclal'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi. Sesini duyduk, daha iyi olduk İclal'cim. Hemen soralım. Elazığ'da nasıl bir hava durumu var, bize anlatır mısın?
Ee, şöyle hem güneşli hem parça bulutlu, karışık.
Biraz değiş, e, değişken havalar mı var?
Evet.
Evet. Peki hastalanmamak için e, nasıl tedbirler alıyorsun?
Ee, dışarı çıkarken e, güneşli olunca normal e, yazlık kıyafetlerimi giyiniyorum ama yanımda hep hırka bulunduruyorum.
Çok doğru yapıyorsun İclal'cim. Gerçekten e, tedarikli olmak önemli. Çünkü hava birden değişebiliyor. Birden rüzgar çıkıyor ya da yağmur bile yağabiliyor.
Evet.
E, peki İclal'cim, bu haftaki konumuz sağlık. E, sen de çok dikkat ediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki e, sağlıklı olmak için nelere dikkat edersin?
Öncelikle meyve ve sebze daha çok tüketiyorum. Ee, Dışarıdan aldığımız yiyecekler genelde sağlıklı olmuyor. İçinde çok fazla katkı maddesi bulunuyor. Ben de o yüzden daha çok sebze ve meyve tüketiyorum.
Ve ev yemeklerini tercih ediyorsun.
Evet.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Aslında e, ev yemeği yemek çok önemli. Sebze meyve de tam bir vitamin deposu. Çok iyi yapıyorsun İclal. Peki e, sağlıklı yaşama e, önem vermeliyiz. Bunun yanı sıra bu hafta Hemşireler Haftası ve biz bu konuyu da e, konuşmak istiyoruz. Öncelikle hemşireler olsun, doktorlar olsun, hasta bakıcılar olsun, bütün sağlık çalışanları bizim sağlığımız için çalışıyorlar. Peki onlar olmasaydı ne olurdu İclal'cim?
Ee, hasta olduğumuzda birinden e, sağlığımız için isteyebileceğimiz, bir ilaç alacağımız, güvenebileceğimiz biriler olmazdı. Hasta ha- hasta olduğumuzda zor durumda kalırdık. Kime güvenebileceğimizi, kimden ilaç alabileceğimizi bilemezdik.
Çok doğru söylüyorsun İclal. Ee, çok güzel bir şey söyledin. Ee, güveneceğimiz kimse olmazdı. Doktordan başkasına da güvenmemeliyiz zaten.
Evet.
Peki, değil mi? Çok doğru. Yani kulaktan dolma bilgilerle ya da e, komşumuzun söylediği ya da daha önce hastalanmış birinin tavsiyelerine kulak asmamak lazım. Çünkü e, hastalık herkeste farklı reaksiyonlar gösterebiliyor.
Hı hı.
Evet. Peki İclal'cim, sen hastalandığında doktora gider misin? Dikkat eder misin bunlara?
Evet, doktora gidiyorum ve doktorun tavsiyelerine uyuyorum. Çevremde hasta olanları e, dinliyorum ama daha çok onlar gibi yapmamaya çalışıyorum. Çünkü çevremde hasta olanlar genellikle doktora gitmiyorlar. Hep kendi bildikleriyle iyileşmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Evet, bu da çok yanlış. İnsanlar doktor neden gitmiyor olabilirler sence?
Korkuyorlar mı?
Evet, bu da e, çok doğru. E, bazı insanlar gerçekten doktordan korkuyorlar ve e, çok kötü olmadıkça gitmeyi e, tercih etmiyorlar. Bu bir sebep olabilir. Başka bir sebep geliyor mu aklına?
Hmm, kendi bildiklerinin daha doğru olduğunu düşünüyorlar genelde.
Evet, bu da çok doğru. Güzel.
Ve kendi çözümleriyle iyileşmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Evet, çok enteresan değil mi? Aslında insanların e, tıp bilgileri çok fazla değil. Bu işin okulunu okumuş, e, değil mi? Kendini bu işe adamış doktorlarımız dururken insanlar kendi kendilerinin doktorları olmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ya da daha da abartı bir şekilde herkes birbirinin doktoru olmaya çalışıyor.
Hı hı, herkes bildiklerini söylüyorlar.
Bunun...
Bu iyi bir şey olabilir ama hep birbirlerinin tavsiyelerine uyuyorlar. Biraz da doktorların fikirlerini alarak.
Peki sen doktora gitmeyen arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin İclal'cim son olarak?
Ben doktora gitmelerini tavsiye ederim. Çünkü onlar o bölümü okumuşlardır ve herkesten daha iyisini biliyorlardır. Onların tavsiyelerine uymalarını düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere İclal'cim. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizden de bizlere ulaşabilirsiniz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r ve bu akşam da sizlere T R T Çocuk'un çok sevilen bir kahramanı olan Tel Ali ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.